Evet. Peki ilişkinizde işler sarpa sarmaya başlayınca ne yapabilirsiniz? Bir ilişkiyi pek çok seviyeden yaşamak bizim seçimimizdir. İlişkiye yüksek mutlulukla başlayıp ki genelde böyle oluyor, korkularımızın dozuna göre mutsuzluk verecek seviyeye kadar düşebiliyoruz. Peki bu nasıl olur derseniz, sevdiğiniz kişinin karanlık yanları, hepimizin karanlık gölge tarafları var ve en çok da ikili ilişkilerde bu gölge taraflar açığa çıkıyor ve birbirimizi aynalıyoruz. Yani sanmayın ki siz korkuyorsunuz, karşı tarafın korkuları yok. En büyük yaptığımız hata da bu. Benim korkularım var, benim travmalarım var. Karşı tarafın da korkuları, travmaları var. O hiç korkusuz, hiç travma yaşamadı mı hayatında? Tabii ki yaşadı. Aynı şeyleri o da farklı bir açıdan deneyimliyor. Dolayısıyla siz korkar korkmaz karşı tarafın o gölge yanları tetikleniyor ve kötü davranışlar sergilemeye başlıyor. İşte o an geldiğinde bir seçim yapacaksınız canlar. İlk yol, onun davranışlarından etkilenmeden merkezinizde sevgiyle kalmak ve yaşamak istediklerinizi yeniden yüksek seviyelere çekmek. Ben gene danışanlarımdan örnek vereyim. Böyle bir durumda işte bana geliyorlar. Egonun en büyük taktiği neydi? İçinde bulunduğu olumsuz bir durum hakkında birini arayıp konuşmak. Genellikle arkadaşlarımıza başvuruyoruz ki en büyük hata bu. Ben başvurmayın diyorum. Çünkü arkadaşlarınıza anlattığınızda onlar kendi ilişki realitelerine göre size cevap verecekler ve siz de ondan etkileneceksiniz. Bu gibi durumlarda bizim gibi olaya nötr bakabilecek kişilerle konuşmak çok faydalı. Bana geldiklerinde ben onların olumsuz tarafını beslemiyorum. Çok net söylüyorum çünkü egonun taktiğini görüyorum ve beslemiyorum. Ve diyorum ki hemen bu çukurdan geri çık. Hemen yaşamak istediğin gerçekliğe, merkezine gel. Bu seninle ilgili değil, karşı tarafın korkuları ve travmalarıyla ilgili. Bunun seninle hiçbir ilgisi yok. Lütfen merkezine gel, merkezinde kal ve yaşamak istediğin o yüksek duyguya, o mutluluk haline geri dön. Evet. Bunu yapmayıp egoya el sürdüğünüzde de, yani onun davranışlarına karşılık egosal davranışlarınız ve öfkenizle cevap vermeyi seçtiğinizde de artık ilişkinin temeline bir dinamit yerleştirmiş oluyorsunuz. Er ya da geç o dinamit patlar ve ilişki biter canlar. Yani bu iki tarafın birbirini ne kadar beslediğiyle alakalı bir süre bu ilişki devam eder.
Bu noktada seçim sizin. Ben size egonun taktiklerinden ve bunun karşısında nasıl bir seçim yapacağınızı anlattım. Umarım ilk yolu seçenlerden olursunuz. Yani böyle bir an geldiğinde seçiminiz birinci yol olur. Yani onun davranışlarından etkilenmeden merkezlerinize kendinizi çekerek yaşamak istediğiniz o yüksek duyguya girmeyi seçersiniz. Çok kolay değil biliyorum çünkü korkularınız ve kaygılarınız tetikleniyor. Ama en doğru yol bu yol. Ego taktiğine el sürdüğünüz anda zaten daha da işler kötüye gitmeye başlayacak. Katkısı ve şifası bol olsun. Görüşmek üzere.